Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Rusya'nın değil İngiltere'nin fethini oynayacağız. Age of Empires'te. Bu haritayı tamamen ben tasarladım.
Hazır.
Ee, bunun devamı da var tabii ki de. Bu ilk deniz savaşçılığından başlayacağız. Gördüğünüz gibi denizlerde bir ordu yarattım. Tabii İngiliz ordusu İngiliz denizcilere daha güçlü olacak. Hayali bir kurgu oldu ama olsun. Hadi şöyle yavaştan başlayalım.
Emrin, evet, tamamdır. Hadi bakalım. Hazır.
Haydi bakalım.
Şu arkadaki topçuları öne geçirelim.
Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır.
Sahaya asker yığalım.
Emrin. Tamam. Hadi bakalım.
Oralarda asker vardır kesin.
Tamamdır. Evet. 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 Hadi bakalım. Hazır. Tamamdır. Hadi bakalım.
Emrin.
Evet. Evet.
Soldan da saldırmaya başlayalım.
Hazır. Evet. Emrin. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır.
Ya burada şey vardı, kale vardı.
Hadi bakalım. Evet.
Kurduğum kaleleri hatırlamıyorum.
Emrin. Hücum. Emrin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Emrin. Evet.
Şöyle açalım sağa doğru.
Emrin. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hazır.
Oo, burada bayağı gemi toplanmış.
Hadi bakalım. Tamamdır.
Şöyle arka taraftan saldırmaya başlayacağız.
Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Emre. Hadi bakalım. Tamamdır.
Emrin?
Emrin tamamdır.
Evet.
Topları biraz öne götürelim.
Evet, tamamdır.
Hazır. Evet. Hadi bakalım. Emrin. Evet. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet. Evet. Hadi bakalım. Tamam.
Bak burada şeyler vardı, unutuyorum hep.
Hadi bakalım. Evet. Hazır. Emrin. Evet. Tamam. Hadi tamamdır.
Şu atacığın yanında savaşalım da bari şey
Hadi bakalım. Tamamdır.
Evet.
dışarıdan gemilerle vurmasınlar bize.
Emrin. Tamamdır. Evet. Tamamdır.
Bak bak bak, topları yok ediyorlar.
Evet, haydi bakalım. Evet.
Topları kaçıralım.
Tamam, haydi bakalım. Evet, tamamdır. Evet, tamamdır.
Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Tamamdır. Evet. Evet. Hazır. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Burada bizi mi yok ediyorlar, biz mi onları yok ediyoruz belli değil ya.
Hadi bakalım. Tamamdır. Evet.
Ama bizi yok ediyor gibiler.
Hadi bakalım. Tamamdır. Evet.
Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet.
Kaçalım buradan.
Tamamdır.
Sevecekler yoksa bizi.
Hazır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet.
Şurada bir tekrar toplanalım. Gelin böyle beyler.
Evet. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Evet.
Hazır. Haydi bakalım.
Hazır. Emrin. Evet. Hazır. Hadi bakalım.
Biraz askerleri şurada alalım. Karşıya geçirelim.
Evet. Evet. Tamamdır.
Biraz bu tarafta savaşalım.
Hadi bakalım. Hazır. Evet. Evet. Hadi bakalım.
Bunlar hala savaşıyor. Bir tanesi battı da.
Hadi bakalım. Evet, evet.
En güçlü oldu burada şu anlık.
Olur.
Hazır.
Benim. Onların kadırgalığı bayağı var ya. Şey kadırga diyorum.
Hadi bakalım.
Şuraya ne deniliyor? Nusret filan yazmışlar bize.
Emrin. Tamamdır. Evet. Hazır. Evet. Hadi bakalım. Evet. Emrin. Hadi bakalım. Emrin. Evet. Evet. İleri. Marş. Emrin. Evet.
Şunu bir yok edelim. Sağdan da biz saldırmaya başlayalım.
Tamamdır.
Sağı bir yok edelim bakalım.
Evet. Hadi bakalım.
Selam.
Evet. Tamamdır. Hadi. Tamamdır. Hazır. Evet. Hadi bakalım.
Bunlar bekleyecek zorunda olarak.
Emrin. Haydi bakalım. Evet. Emrin. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Hadi bakalım.
Bir oldu yıldık oraya ya.
Hadi bakalım. Tamamdır.
Şuraya doğru gidelim de.
Hadi bakalım. Tamamdır. Evet.
Büyük gemilerle falan da kapışalım. Şuraları bir yıkalım. Burada bayağı şey varmış ya. Askeri bir birlik. Araya girelim mi? Hadi girelim. Gemide ama neyse.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Hazır. Hücum. Evet. Hadi bakalım. Hazır. İleri. Marş. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Hazır. Evet. Hadi bakalım.
Burası temizlendi herhalde.
Hadi bakalım.
Şu taraflara doğru gidelim.
Evet, tamamdır.
Onları da temizleyelim.
Evet. Hazır. Hadi tamamdır. Evet. Emrin. Evet, tamamdır.
Evet, tamamdır.
Bak şurada gemiler var. Onları temizleyelim biz.
Evet. Hadi bakalım. Hazır. Evet.
Oo, burada bayağı gemi varmış.
Hazır. Doğru.
Arkada da gemi varmış. Onları görmedim.
En doğru. Evet. Doğru. Evet.
Tamamdır.
Tamam. Evet. Evet.
Geldim bu tarafa. İşte gemiler burada.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır.
Evet.
Hadi bakalım.
Emrin.
Evet. Doğru.
Doğru.
Emrin. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Emrin tamamdır. Evet. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Tamamdır. Hazır. Evet. Hadi bakalım. Evet.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Emrin. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır.
Hazır. Evet. Doğru. Evet.
Buradaki gemiler bitti herhalde.
Evet. Doğru. Tamam. Olur.
Aynen.
Tamam. Evet. Doğru.
Şuraya desteğe gidelim.
Evet. Hadi tamamdır. Hadi bakalım. Tamamdır. Doğru. Emrin. Hadi bak. Evet. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Evet. Hazır. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Doğru.
Bayağı gemi kaybettik ha.
Evet. Tamamdır.
Şuradaki gemileri alayım da savaşmaya götüreyim bari.
Evet.
Baksana buralarda duruyor.
Hazır. Hadi bakalım. Evet.
Evet.
Emrin.
Büyük bir ordu krizi resmen.
Tamamdır. Haydi evet.
Evet. Hazır. Hadi bakalım. Emrin.
Hazır.
Hazır. Tamamdır. Hadi bakalım.
Şurada bu tarafa doğru açacağım. Şurada gemiler var. Onları da bir yok edelim.
Evet. Hazır. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Emrin. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Evet.
Bakalım İngiliz ordusu yok edebilecek miyiz?
Tamamdır.
En güzel soru.
Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Evet. Hazır. Tamam. Hadi bakalım. Emrin. Tamam. Evet. Evet. Hadi tamamdır. Evet. Emr. Hadi bakalım.
Em tam haydi bakalım. Tamamdır.
Evet. Tamamdır. Hazır. Evet. Tamamdır. Evet.
Evet.
Emr. Hadi tamamdır.
Karşılaşmaya başladık.
Hadi bakalım. Evet.
Evet. Tamamdır. Evet. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Tamamdır.
Hazır. Evet.
Evet. Doğru.
Arkada kalmak yok. Yürü.
Doğru.
Bak burada hiç gelmeyenler var ha.
Evet. Doğru.
Hadi tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Tamam. Hadi tamamdır. Tamamdır. Hadi bakalım. Tamamdır. Emrin. Hadi bakalım.
Emrin, hadi bakalım.
Şu büyük gemi ölmesi iyi olacak.
Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Hazır. Tamam. Hadi bakalım. Tamamdır. Emrin. Evet. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Hazır. E, tamamdır. Evet.
Em evet tamamdır. Evet tamamdır.
Tamamdır. Hazır. Evet. Tamamdır. Emrin. Hazır. Tamamdır.
Bam yapıyoruz ya.
Hadi bakalım. Tamamdır. Hazır. Evet. Hazır. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi evet. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Emrin. Hadi bakalım. Hazır. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hazır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Tamamdır.
Evet. Evet. Haydi tamamdır. Haydi bakalım. Evet. Tamamdır. Haydi bakalım. Evet. Evet. Hazır. Doğru.
Bayağı asker varmış ya. Gemiler varmış.
Hazır. Doğru. Tamam. Olur. Evet.
Şöyle geri çekeceğim.
Evet. Tamam. Doğru. Evet. Doğru.
Sıkıntı oldu.
Hazır. Evet. Emri. Evet. Hazır. Evet. Hazır.
O değil de koskoca orduyu aldık ha.
Emrin. Tamamdır. Evet.
Evet. Doğru. Evet. Doğru. Evet. Emri. Evet. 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 Hazır. Doğru.
Emri. Evet. Doğru.
Evet. Evet. Hazır. Tamam. Evet. Tamam. Olur. Em hazır. Evet. Doğru. Evet.
Biraz bekleyeceğiz.
Hazır.
Şu toplar biraz dolsun.
Hazır. Haydi bakalım.
Topçuların da bayağı canı kalmış.
Evet, tamamdır. Haydi bakalım. Evet.
Topçuları şuraya çekelim de.
Emrin. Tamam. Olur.
Lazım olacak çünkü.
Evet. Hazır. Evet. Evet. Emri. Tamam. Evet. Hazır. Doğru. Selam.
Bizim Türk gemisinin
Evet. Tamam. Olur. Evet. Tamam. Olur. Evet. Evet. Emrin. Evet. Tamam.
Evet, evet, tamam, olur. Hazır. Evet. Evet, doğru.
İyi, bayağı yerleştiriyoruz.
Tamam, olur.
İyi, iyi, iyi idare ediyoruz.
Evet, tamam, olur. Doğru.
Öyle diyeyim.
Hazır. Tamam, olur. Emrin. Evet, doğru. Tamam, olur. Evet, hazır.
Balık, balıkları bile güzel yerleştirmişim ha.
Evet, hazır. Tamam, olur. Evet, doğru. Evet, doğru.
Evet, hazır. Doğru.
Emrin.
Evet, tamam, olur.
Evet, tamam, olur. Doğru. Tamam, olur.
Hazır, evet.
Hazır, evet, doğru. Tamam, olur.
Daha var mı ki?
Evet.
Varmış.
Evet, doğru, tamam, olur. Doğru. Tamam, olur. Evet. Doğru. Tamam, olur, doğru.
Evet, tamam, evet. Emri, doğru. Hazır, tamam, olur, doğru.
İyi, daha yok. Büyük gemilerle kaldık sadece.
Evet, doğru, tamam, olur.
Ne yapacağız?
Em, hazır. Evet.
Şu askerleri vesaire alacağız.
Emrin. Hazır, doğru.
Sonra karada biraz savaşacağız.
Tamam, doğru.
Şuraya bir gemiyi bir denelim.
Hazır. Evet. Evet. Tamamdır.
Emrin.
Sen git şunları da al.
Evet, tamam, olur. Evet.
Burada bayağı var ya. Bir tanesi yetme-, yetmeyebilir.
Emrin, doğru. Tamam, olur.
İkincisi de yollayalım.
Evet, hazır, doğru. Tamam, olur.
Sen git buralara. Geri kalanını biz alalım.
Evet, evet.
Hadi bakalım.
Emrin, doğru. Tamam, olur.
Evet, doğru. Tamam, evet.
Şimdi karada savaşacağız. Bakalım nasıl olacak.
Doğru. Tamam, evet.
Hazır, doğru, evet, evet.
Evet. Hazır. Evet.
Evet.
Emre, hadi bakalım. Evet.
Hazır. Tamamdır.
Evet. Hazır. Tamamdır. Emrin, hadi bakalım.
Evet, hazır. Doğru.
Hazır, doğru, tamam, olur.
Em, evet, tamam, olur.
Emrin, evet, tamam, olur.
Gel bakalım.
Doğru, tamam, olur, doğru, evet, doğru.
Gelin hızlı hızlı.
Evet.
Şuradan mı geçelim?
Doğru.
Emri, evet, doğru, evet.
Emrin, tamam, olur, evet, evet. Emrin, evet, tamam, olur, evet.
Oo, burada askerleri görebiliyoruz.
Doğru, tamam, olur, evet.
Güzel.
Doğru.
Bayağı
Evet. Hazır. Evet. Doğru. Evet. Doğru.
Emrin doğru. Evet.
Hazır. Tamam. Olur. Doğru. Tamam. Evet.
Evet, doğru. Evet. Tamam, olur.
Emri. Tamam. Evet.
Hazır. Evet. Tamam, olur. Evet. Doğru.
Bayağı yıktık ya etrafı.
Tamam, olur.
Hazır. Doğru. Evet.
Şu arkadan bir
Hazır.
Evet.
salalım bakalım.
Ha evet.
Emri. Evet. Evet. Doğru. Hazır.
Emrin tamamdır.
Emrin. Hazır.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Emri evet. Tamamdır. Evet.
Hazır.
İleri. Marş.
Hazır. Evet.
Evet. Doğru. Tamam. Evet.
Hazır. Evet. Evet. Tamam. Olur.
Evet.
Evet.
Hazır.
Evet.
Emrin. Evet. Doğru. Tamam. Olur.
Evet.
Evet. Tamamdır. Evet. İleri. Hazır. Evet.
Biraz hızlı ya.
Emrin.
Çok yavaş kalıyorlar.
Emrin. Hücum.
Evet. Evet. Hazır. Evet.
Evet. Evet. Doğru. Tamam. Olur.
Emrin.
İleri. Marş. Evet. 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 Tamamdır. İleri. Marş.
Evet.
Emrin. Hücum. İleri. Marş.
Emri doğru. Evet.
Hazır. Hadi bakalım. Evet. Evet. Hücum. Hazır. Evet. Hadi bakalım. Evet. Hazır. Hücum. İleri. Marş. Emrin. Evet. Evet. Hücum.
Hücum.
Evet. Hücum. Hazır. Hazır. Emrin.
Şu askerleri şunu yapacağım. Daha hızlı ateş etsinler diye.
Doğru.
Sen niye ateş etmiyorsun?
Olur. Evet. Doğru. Evet.
Ateş et şuraya. Allah Allah. Bu niye ateş etmiyor?
Tamam. Olur. Evet. Doğru. Tamam. Evet.
Emrin. Evet. Tamamdır.
Evet. Doğru. Emrin.
Hücum. İleri. Evet.
Yok oldular ya.
İleri. Evet.
Karayı ele geçirdik. Şu an merke İngilizlerin merkezine doğru ilerleyeceğiz.
Bu videonun da sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.